Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Godox C L on L E D R G B ambiyans aydınlatma ışığını inceleyeceğiz. Gelin isterseniz yakından bakalım. Nem alıcı silika jel, Godox'un diğer ışık ve ürünleri, kullanma kılavuzu. Evet, lambamızın kendisi göründü. Evet, gördüğünüz gibi sanırım daha önce kullanılmış. İnşallah sıkıntılı bir ürün göndermemişlerdir. Evet, uzaktan kumandası. Evet, kutusu üzerine baktığımızda otuz dokuz ayrı ışık efektine sahip olduğu, akıllı telefonlar ve uzaktan kumandası ile kontrol edilebildiği, renklerin sınırsız şekilde ayarlanabileceği, hem cep telefonu üzerinden hem uzaktan kumandası üzerinden kontrol edilebileceği, müziğin ritmine göre yanıp yanıp sönme efekti yapabileceğini ve kendisine ait çeşitli renk efektlerinin otuz dokuz adet renk efektinin olduğunu belirtmiş. Evet, buradan da teknik değerlerini görebiliyoruz. Model C L on, beş volt iki amperlik normal cep telefonu şarj aletleriyle çalışıyor. on watt L E D ışıklara sahip olduğu, evet on beş metreden kablosuz olarak kontrol edilebileceğini, iki yüz yetmiş gram ağırlığı olduğunu belirtmiş. Burada uygulamasını yüklememiz için bir barkod bırakmış. Evet, gelin isterseniz bir kablomuzu takıp çalışır hale getirelim. Kablosu iki metre.
Evet. Takar takmaz bir ışığımız yandı. Evet. Arkasından açıp kapatabiliyoruz. Bu arada uzaktan kumandasını da açalım. Evet, uzaktan kumandasını da çalışır hale getirdik. Sanırım uzaktan kumandasının pili bitmiş. Evet arkadaşlar. Tekrar pilini değiştirdikten sonra gördüğünüz gibi şurada kızılötesi alıcısı var. Buradan on off yapabiliyoruz. Evet, çeşitli renkler değiştirebiliyoruz. Evet, buradan ışık şiddetini artırıp ışık şiddetini azaltabiliyoruz. Evet, burada çeşitli efektler var. Örneğin şu an fotoğraf çekme efekti. Evet, şu an renklerden birbirine geçiş efekti. Yanıp sönme efekti. Yıldırım çarpması efekti. Normal lamba efekti. Burada evde bir televizyon çalışıyor hissi vermek için bir efekt. Mum efekti. Hafif hafif yanıp yanıp sönüyor. Bu ateş efekti. Sanki bir Şu şekilde yapayım, sizlere de sıkıntı vermesin. Evet, bu da havai fişek patlaması efekti. Bu S O S. Bu polis arabası efekti. Hani biz bunu polis arabası efektini <laughs> ne şekilde kullanacağız bilmiyorum ama ha belki açık havada karşıdan gelen araçların buradan e, bir polis olduğunu vermek için, polis arabası bulunduğunu göstermek için kullanılabilir ama evet, bu da ambulans. Evet, bu da e, sesimizin veya müziğin sesine göre çeşitli şekilde efektleri verip içerisinde bulunan mikrofonun sesimizi, müziği algılayarak sesin şiddetine göre yanıp sönmesini sağlıyor. Ee, gayet güzel, gayet kullanışlı. Evet, ben bunu ambiyans ışığı olarak arka tarafımda kullanmak için aldım. Evet, şimdi bir de evet arkadaşlar, cep telefonumuzu açalım ve bize göstermiş olduğu barkod üzerinden uygulamamızı indirelim. Evet, gördüğünüz gibi Godox Light adlı uygulamayı yükledi. iPhone için Google kullanan Google Play üzerinden indirmek için, bir de Google Play kullanmayan diğer Android uygulamalar için A P K'sını vermişler. Evet, ben iPhone kullandığım için iPhone'u tıklıyorum. Evet, Godox Light indir diyoruz. Evet, aç diyoruz. Gördüğünüz gibi Virtual burada birkaç ayrı cihaz bağlanmış. Fakat biz kendi cihazımızı bağlamak istiyoruz. Sağ üst artıdan tıkladığımızda örneğin aydınlatma adında bir yeni senaryo oluşturuyorum. Evet, bunun üzerine tıkladığımızda gördüğünüz gibi sağ alt tarafta bir artı işareti çıkıyor. Sağ artıya tıklayıp Add Fixtures diyoruz ve gördüğünüz gibi C L on'umuzu buldu. Evet, tıklıyoruz. Confirm dedikten sonra cep telefonumuzla Lambamızın eşleşmesini bekliyoruz derken o benden çabuk davrandı ve eşleşti. Evet, şimdi buradan direkt açıp kapatabileceğimiz gibi içerisine girip çeşitli renklerde çalışmasını sağlayabiliyoruz. Evet, buradan kendi istemiş olduğumuz rengi de seçebiliyoruz. Buradan parlaklığı artırıp parlaklığı düşürebiliyoruz. Buradan da fotoğrafını çektiğiniz nesnenin rengiyle yanmaya başlıyor. Gerçekten çok güzel bir özellik yapmışlar. Evet, bunlar da biraz önce uzaktan kumandası üzerinde görmüş olduğumuz efektlerin aynısını buraya da koymuşlar. Evet, gördüğünüz gibi buradaki efektleri de istiyorsanız kullanabilirsiniz. Evet, gayet kullanışlı bir lamba. Ben çok e, memnun kaldım. Umarım istediğim performansı alırım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Godox'un C L on modelini inceledik. Ben gayet memnun kaldım. Daha şu an için tam olarak ayarlarını ve kendi çekim ayarlarımı yapamadım ama inşallah bundan sonra çok daha güzel videolarda bir araya geleceğiz. Bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yapmış olduğunuz yorumlara en kısa zamanda dönmeye çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.